Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyi. Hayrola Cuma akşamı Ahmet Fatsa evinde oturuyor mu ya?
Kanka şeydeyim ya.
Ben,
Esenler'deyim.
Allah Allah. Esenler'de kim var şimdi çıkaramadım.
Oğlum Esenler'de benim aile evi var ya.
Aklımda yok. Aa doğru doğru doğru. Seni Esenler'den alıyorduk. Doğru söylüyorsun.
Ha, aynen. Sarıyer'i verdim. Bu ne oğlum ya?
Verdi mi Sarı? Sarıyer'i verdiysen PK'ya gerek yok. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun ya? Bu nasıl gidiyor?
Valla iyi gidiyor. Yeni geldim. Kıbrıs'taydım işte. Şimdi
Ha, oğlum dedikodular sende, anlat bakayım ya. Ne bu Kıbrıs olayı?
boş geyik.
Geyik değil mi?
Ha, annem orada ya kanka, o yüzden bir gittim geldim işte.
Ha öyle mi? İyi kanki.
Geldim. Burada bir işim vardı, onun için geldim. Hallettim işimi. Şimdi free. Kerem yazıyor diye diyordu da. Baktım bugün yazmadı. Niye Boğaz'a gidiyor kankileriyle? Şerefsiz.
Kime gitmiş?
Her gün PK atalım PK atalım diye arar ama Boğaz'a gidince yok. Bilek,
Ha beni de aradı bugün aynen.
Bilek abisini aramak yok işte. Bilmiyorum artık.
Kimle gitmiş?
Biliyorum yanında vardı. Herhalde mahallede. Yeşilköy'ün çocuklarıyla gitti herhalde.
Şey lan Yeniköy.
Ha Yeniköy Yeniköy pardon. Ha, ben de o kadar oğlum.
Aynen.
Ben de karşıyla ilgili bilgi bu kadar.
Kankim sen Pendik'ten çıkmıyorsun herhalde. İyi Tuğçe'cim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Yok yok kanka. Anadolu'ya yakın Bağdat Caddesi falan hani.
Aa, pardon, pardon kardeşim, pardon.
Pendik'e arada bir uyumaya gidiyoruz işte. Ama Pendik'teyim.
Ha. Kanki senin yüzünde efekt mi var yoksa sakal sinek kaydı falan mı yaptın? Yandın mı?
Sakalı kes, sakalı kestim biraz yandım.
Ne yaptın?
Öyle parlıyoruz yalandan. Işığı da açtım arkadan.
Bana diyorlar ki Ahmet bu bölümde niye durgundun? Sen hatırlıyor musun bu bölümü?
Bu bölüm bundan sonraki bölüm olacakların habercisi bir bölüm mü?
Hayır hayır bugünkü bölüme baktın mı hiç?
Vallahi bakamadım. Dur hemen ama anlarım yani.
Kanki ben hani hiç konuşmuyordum ya bir bölümde. Son galadan önce.
Ha, galadan önceki bölüm.
Ha,
Dur bakayım şu halini bir göreyim de senin ben.
şey al. Kaç? Pregala'ya al, Pregala'ya.
Ben yine öğretmen gibi konuşuyorum. Canım sıkılıyor. Dur bakayım.
Sen konuşuyorsun moruk ya.
Gel.
Seviyorsun.
Yani sen orada harbi çökmüşsün ya. O şey mi böyle ayakta duramadığın gün mü? Hangi gün o?
Ha aynen.
O mu? <laughs> İki ayağı pergel gibi açtığın gün mü?
<laughs> Aynen. Kanka, arkadaşlar onu açıklayayım size.
Ben dün yani o bölümün çekilmediği günün bir öncesi o zaman dayı buradasın niye atmıyorsun yayını?
Geliyor.
Aa Tester hoş geldin kral. Tester'ı hatırlıyorum ya dünden değil mi? Şey Jester. Hoş geldin kral. İşte ben bölüme gitmeden önce Sarıyer'deki evdeydim. Partiledik falan biraz. Sonra ben sabaha kadar hiç uyumadım. Direkt oraya gittim ama böyleyim bak böyle. <laughs> Aleykümselam hoş geldin. Çiğdemcim hoş geldin. Sinan eyvallah kankam sağ olasın. Ondan sonra fena kitlendim. Bana soru soruyorlar ben konuşamıyorum böyle. Evet falan.
Demek öyle. Ha.
Hadi bakayım.
Şimdi ne yapıyorsun Ahmet?
Yaptım. Kankam şimdi ne yapayım işte. Bir tane mobil uygulama var onunla uğraşıyorum. Onu yaptırmakla uğraşıyorum.
Masajla ilgili olan mı? Başka mı?
Yok bir tane güzellik salonunun içinde olan bütün her şeyi bir mobil uygulamaya toplayacağım inşallah. Onun üzerinde çalışıyorum. Çiğdem teşekkür ederim.
İnşallah.
Güzelim. Ne haber?
İnşallah.
Çiğdemsiz olmazdı zaten bu PK biliyorsun.
Bu arada inanamıyorum.
Neden?
Çiğdem benim çok çok eski bir fanım benim Çiğdem.
Ne Çiğdem?
Ama tabii.
Çiğdem senin eski fanın benim de yakın dostum.
Harbi mi?
Yok ama tanıştık artık.
Ha, tanıştınız.
<laughs>
Kendisi Almanya'dan da o yüzden.
Evet evet.
Hayat.
Jester ne diyor bu bilek kanki?
Yani sakalları kesince böyle oldu işte. Benim bütün fanlar dağıldı abi.
<laughs>
Bir Sarı Burak geldi sakallı. Birkaç oraya gitti. Ahmet Fatsa geldi.
Sağ olasın, sen nasılsın?
Karizma adam. Ya Ahmet.
İşte
Bir de Osman var. Ahmet'in kardeşi.
hatta bugünkü
Arkadaşlar o da gelirse kısmetse olur işimiz var yani.
aynen. <laughs> Kanka izlenmeler düşmese ben yani eğlenmek istemezdim de.
Yalnız felaket düştü ya. Ta o zaman diyorduk.
Bak ben o zaman girdiğimde bayağı izlenmesi vardı. Son
O zamana da düşüktü ama öyle düşün yani. Şu anki çakılı. Direkt çakılı.
Evet evet doğru söylüyorsun.
Hiçbir şey kalmadı.
Bugün parti yok İpek.
Yazık günah be kardeşim ya. Bu akşam hareket yok mu yani Ahmet?
Teşekkür ederim Cemre. Kanka şimdi ben o Sarıyer'deki benim villayı kiraya veriyorum ya günlük 10K'ya. Orası da bu ara açıldı. Ev,
Filmcilere kanaldan para alamadık, para alamadık dediler.
oğlum bir şey söyleyeceğim.
Bak ablacığım kanalın
Evime gidemiyorum ya. Salıya kadar dolu. Ondan <laughs> sonra ben de şimdi İstinye'de bir tane daha ev tutacağım. Onunla görüştük dün.
Bırak İstinye'yi. Pendik'te bir evim var biliyorsun kardeşim. <laughs> İstediğin zaman gel.
İstediğin zaman. İntihar. Oo.
Dur bakayım bu Esenler'de şey aldım kendime. Ne deniyordu lan buna? Şeye. Telefonu taktığım şeye ne diyordu oğlum?
Üstüne ışık falan.
Telefon takım şey,
Oğlum söylesene bak beni delirtme.
Üstüne ışık şey.
şarj mı powerbank falan mı ne?
Yok oğlum telefonu taktım ya işte böyle.
Tripod mu? Tripod mu?
Ha, telefon. <laughs> İsmini hatırlayamadım oğlum. Dur.
Oo.
Dur bakayım renk değiştireceğim.
Çok, çok kaliteli bir yayın oluyor.
Kanka kilitlendim ama bir anda aklıma gelmedi. Tamam bunun işi bu kadarmış. Yapacak bir şey yok yani.
E konu nasıl buraya geldi anlamadım.
Bilmiyorum ki oğlum harbi nasıl geldi lan konu buraya?
Arkadaşlar Ahmet'e sormamı istediğiniz bir şeyler var mı? Sorayım, sıkıştırayım arkadaşı.
Kanka benim sıkışacak halim mi kaldı Allah aşkına?
Yani gerçi adam rahat yani, sıkıntı yok. Free. Çok güzel. Twitter'ı çok güzel kullanıyorsun bu arada. Yani hani mesela kısmetse olur da sana gülmüyorlardı.
Aa sevdin mi?
Ama Twitter
Ha değil mi? <laughs>
ama şimdi gülüyorlar bence.
Kanka bak ben ne dedim?
Sen mizah seviyeni yansıtamadın. Yok, mizahını yansıtamadın.
Kanka ben ilk geldiğimde ne dedim? Herkese dedim ki kızlara falan. Bak dedim beni dedim ileride seveceksiniz. Öyle değil mi? Erkeklere de aynı şekilde dedim. Arkadaşlar hani ilk gün kanka çünkü çok farklı bakıyor insanlar sana. Bir topluluğun içine girdiğinde ilk gün herkes sana bir ön yargıyla falan bakıyor yani.
Yani bir de o evin psikolojisine bakarsan yukarıdan da bakıyorlar hani.
Tabii canım.
Gel seni bir ezelim hesabı. Sana çok güzel durdun yani. O ilk girişini çok beğenmiştim ben senin.
Kanka mecburdum ya. Çünkü çok sıkıştırdılar yani.
Çok iyiydi abi. Harbi çok iyiydi yani. Yo, erkekler evine geldiğinde çok iyiydi yani.
Ha, sen erkekler evini mi kastediyorsun?
Aha. Kızlar evi zaten orada yapmışsın yapacağını.
Arkadaşlar aşağıda görev çıktı.
Parfüm olayını anlatsın diyor Ahmet. Mevzu ne?
Şimdi benim bir hastalığım var. <laughs> Parfümleri merak ediyorum. Valla diyor ki bak birisi izlenme neden düştü? Bilek burada Bilek'e soralım. Bilek oradaydı sonuçta ben değildim yani.
İzlenmeler şu yüzden düştü. Tabii ki çok ileriden gidiyoruz maalesef. Birincisi bu. Önden gittiğimiz için birçok şey ifşa oluyor.
Eyvallah.
Programla ilgili, bölümlerle ilgili. İnsanlar da artık bu ifşaların gerçekliğini ispatlanınca, kabullenince dediler ki zaten biliyoruz her şeyi, ne gerek var. Bir öyle düştü. İkincisi de hep aynı konular. Maalesef.
Kanka bence bir tık senin yüzünden düştü ya.
<laughs>
Evet kanka.
Niye be abi? Benle ne alakası var şimdi abi? Kaos yaratmıyor muyum diye.
Yok lan sen olmasan zaten şu an izlenme 350 kişi falandı ya. <laughs> Moruk işin esprisi o da.
Niye ki taşıma diyorsun?
Ya moruk ben eve geldiğimde mesela herkes yatıyordu. Böyle böyle herkes yatmış falan.
Yemin ediyorum ölüyordum. Ölüyordum.
Ya diyorum ki bakın beyler. Hani ben bir şey söyleyince ben suçlu oluyordum yani. Sen biliyorsun. 2 hafta benim üzerimden geçti.
Sen ne desen suç oluyordu zaten. Ya A desen
Oğlum sen ne yapmışsın? Oğlum sen fark atmışsın. Nasıl oldu?
normal değil mi yani?
<laughs> Arkadaşlar bize yakışıyor mu ya?
Şimdi Çiğdem yok herhalde o yüzden. O yüzden yani.
Çiğdem yoksa Jester kankam var.
Ne yapayım, kendine şeyden para attırıp geri mi atıyorsun ha?
Aynen IBAN'ları atıyorum.
TikToker'ları göndermişler ya. <laughs> İçeri.
Ha ya gördün değil mi onu?
Sıkıntı abi. İyi ki bulaşmadık o işe. Buluşacak şey yapacaktık son dakika.
Ciddi misin ya?
Onur Sermik Tayfur.
Ha Jester yükleme bana yemiş ya kankam. Olsun canın sağ olsun. Bileği yenmesek de olur zaten ya. Bileği hayat yenmiş.
Yanlış anlamayın arkadaşlar. Bakın yani Ahmet bile geldi bunu söylüyor. Anlayın yani durumu yani. Adam yani geleli ne kadar oldu programa o bile anladıysa.
Neye hangisini diyorsun? Senin chat'i göremiyorum ya.
Senin dediğini diyorum oğlum, chat bir şey demiyor.
Ha.
<laughs> Les nasıldı kanka Les?
Les mi? Kanka Les'te o TikTokçu bir çocuk var. Böyle saçı sakalı uzun var ya.
Yani <laughs> onu tanıyor musun oğlum? Kankam mı o senin?
Hanım oğlum hayır TikTok'tan görüyordum onun yayını. Onur Sermik'in falan.
O öyle efekt mi yoksa harbi Barbie gibi mi o adam?
Böyle, <laughs> gerçekten öyle tuhaf bir şey böyle. Ondan sonra neyse yan standımdaydı benim. Ben de onu Onur Sermik'in yayınlarında falan görmüştüm.
Hı.
Ondan sonra çocuk dedi ki aa kanka ne haber sen de kısmetse olur da değil misin? Dedim oğlum sen de TikTokçu değil misin falan. Ondan sonra öyle tanıştık. Yanında da 3-4 tane kız arkadaşı vardı. Biz 3 erkektik. Sonra onların kız arkadaşları bizim yanımıza geldi falan. Neyse öyle muhabbet sohbet. Sonra <laughs> neyse. Numa-
Biz kanka geçen gelmiştik ya. Bir kere gelmiştik. Osman da vardı, sen de vardın.
Ha, evet evet.
Orası mı Les?
Orası orası evet.
Ha, tamam. Arkadaşlar bir selam verdik çıktık, durmadık yanlarında. Çünkü olay adamlar.
Ya dursan ne olur oğlum yani? Neyin açıklamasını yapıyorsun anlamadım. Dursan ne olur yani?
Durmadık. Yani dursam bir şey olurdu. Benden olurdu yani. Yanlış anlama. Ben durmadığım için bir şey olmadı o gün.
Aa Feyza'cığım hoş geldin. Feyza uykusuz geceler. Bilek uyutmuyor bizi. Kıbrıs'tan gelmiş maceraları varmış. <laughs> Ne o fotoğraflar falan sürekli arkadan birileri seni çekip atıyordu böyle sürekli.
Boş. Saçma sapan. Canımı sıkıyorlar yani. Her bir de boş algı, anladın mı?
<laughs> O doğrudur.
Haberlerin gerçekliği olsa yok bileğin uçak biletini alıyorlarmış, yok ona bir şeyler ısmarlıyor. Ben, bırakın abi.
Arkadaşlar açıklıyorum. Bileğin uçak biletini ben aldım.
Onu karıştırma işte.
<laughs> Evet o da. Lan ya.
Chat ne yazıyor biliyor musun?
Götürme götürme hastalanıyorum.
Tatile götürün dedin yarım saat önce diyor. Duydun mu?
Ne?
Az önce tatil muhabbeti vardı da dedim tatile götürün beni falan filan. Onu yazıyorlar şimdi.
Ha. Kankam tatile gidelim ya. Nereye kaçalım moruk?
Tatili seviyorum. Sapanca bungalov.
Ha.
Gitmez miyiz be kral?
Kankam bungalov sezonunu kapattım ben. Sırbistan'a gideceğim.
Sağlam böyle. Sırbistan'a gideceksin.
Sırbistan'a gidelim. Aa Antalya, Antalya evet Gamze.
Belgrad'a mı?
Kanka ben Antalya'yı neden seviyorum ya? Samimi geliyor bana Antalya.
Ben de Alanya'yı çok severim.
Nereye?
Belek taraflarını bak.
Alanya'ya mı?
Ha.
Tabii. Antalya küçümsüyor musun? İlla Alanya tarafına mı kaçacaksın?
Estağfurullah. Antalya daha büyük de ben Alanya'da daha çok eğlenceli oluyor.
Aa, şeyi gördün mü? Rusya'da darbe çıkmış kanka. Şu an onu izliyorum.
Ne diyorsun ya?
Oğlum çok derin endişe duymuş gibi yapma. Hemen haberleri falan açıyor bak.
Vallahi bakacağım. Hayır bir şey gördüm. Vurmuşlar muhabbetini gördüm de yani.
Sıla'cığım buradan da Antalya'ya selamlar.
Ya dolarda para var kanka, o yüzden dur bakayım.
Harbi mi?
20.
Oo lan bile bir de cimri diyorlar adama ya. Bir- Adamın dolarda şeyi var, bir sürü parası var. Delal'cim başlıyorum sıkıysa. Feyza nereye gidiyorsun Karadeniz'de? Ben de Giresun'a gideceğim. Babamın yanına.
TikTok'tan kazandığım 20 doları bozmuyorum o zaman. Bakalım. Ne olacağı belli.
Kanka Rusya'dan şimdi kaçan insanlar olacak ya. Evlerimizi açmamız mı gerekecek Rus vatandaşları?
Kanka valla sıkıntılı muhabbetler, boş ver. <laughs> Gerek yok şimdi.
Ha.
Sıkıntılı muhabbetlerdi. Arkadaşlar son 25 saniyemiz kalmış. Şu bileği çat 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 yapalım 2 dakika hadi.
Arkadaşlar yenelim ya. Son dakika 10 dakika olmasın, bitirelim şu işi.
Kanka son dakika olacak gibi hissediyorum ya. Feyza burada çünkü.
Olmaz olmaz olmaz.
Sen ne içiyorsun? Portakal suyu. Oo, açıyor farkı bu.
Şivep. Şivepsi arkadaşlar.
Geliyor. Bak geliyor şimdi izle. İzle.
Bir hareket bekliyorum arkadaşlar.
İzle.
Son saniye patlamayalım.
Feyza. Bir tanesin Feyza. Aa geçiyor geçiyor geçiyor.
Canım benim. Ya yazık günah ya. Yazık günah. Çok teşekkür ederim bu arada arkadaşlar. Bir PK'da atalım da ben 3-0 yapayım ya Ahmet. Sana zahmet.
Ya, sen 3-0 yapabileceğini cidden düşünüyor musun bu arada?
Pardon.
Feyza.
Sen kimle sen kim zannediyorsun?
Kıyamam sana ya. Senin canın sağ olsun. Ne?
Sen kimle konuştun zannediyorsun? Farkında değilsin herhalde sen bana.
Teşekkürler Feyza. Sesin gelmiyor oğlum. Konuş.
Felaket kilo aldım Ahmet.
Ciddi misin?
Ciddi değil. Baksana. Görmüyor musun?
Kaç oldun?
Tahmin et 92'yim. Tahmin edemezsin diye o yüzden direkt söyledim.
92. Kanka ben sence kaçım?
Senin kilo alma imkanın yok bence. Yaşam kalitenden dolayı.
Teşekkürler ben. Yaşam standartlarım yüzünden mi?
Aynen.
Nasıl yaşıyormuşum ben kardeşim? Hayırdır? Ne demek istiyorsun?
Kalitenden dolayı dedim farkındaysan. Ha, hayırlık bir durum yok yani.
<laughs> Gözüme bir şey olmadı.
Irak'a geldi bir dakika.
Ya şu yüzümü incelemeyi bırakın Allah aşkına ya. Böyle kilitleniyor <laughs> yüzümü inceliyor. Ben de efekt yapacağım artık kardeşim.
Ahmet çok çok eğlencelisin ya.
Sağ ol kardeşim benim.
Vallahi. Ama çok durgun gördüm seni şu an. O şeyin yok. O eğlencen yok.
Ne? Şu an mı?
Şu an o eğlencen yok. Ha.
Kanka niye biliyor musun? Burası şey ya, aile binası ya, bağıramıyorum.
Basık.
Basık, özgür hissetmiyorum kendimi yani.
Sen çok daralırsın hemen. Doğru söylüyorsun.
Daraldım moruk, felaket daraldım yani.
Yani Ahmet'in programdan çıkma sebebini açıklıyorum arkadaşlar. Adam yerinde duramadığı için çıktı. Yemin ediyorum. Dedi ki bıktım dedi, sıkıldım dedi burada. Aa yemin ediyorum. Vallahi billahi. Bana gelmiyor dedi yani. Burada çok daralıyorum dedi.
Ama ne yapayım kanka? Yok Feyza, gizemli manita olmadım ya.
Öyle değil. İnşallah.
Bir öyle yürüyün dediler. Yan yana bakalım dediler nasıl görünüyorsunuz? O yüzden yürüdük. Fragmanda gizemli yürüyorum da kanka.
Ha.
Şeyde, galada.
Yok yok, Gizem olmadı. Gizem kaldı arkadaşlar. Gizem olmadı.
Elif'i ağlattın ondan elendin dediler. Yani öyle bir şey olmadığını görmüşsünüzdür.
Adam eğlenmek istedi, eğlenmiyordu yani o kadar. Onu da nereden çıkartıp bulmuşlar?
Kurtuldun Ahmet. Kanka birisi anlatıyor.
Ha?
Şey mi Elif olayını mı? Ya moruk birisi bir kuyuya taş atıyor işte.
Diğer olayı.
Feyza eğleniyorsan bir daha gideriz ya inşallah. <laughs>
Nereye moruk? Ne Feyzası ya? Nereye gidiyorsun ya?
Şeye gidiyorum Boğaz'a.
Boğan.
Ben bir daha izlemem diyor Feyza.
Ahmet'i sevmedi bilemedim. Ahmet'i sevin arkadaşlar.
Ozan
Ahmet çok tatlı adam ya.
teşekkürler arkadaşlar. Karşılıklı.
Çiğdemciğim, ha. Teşekkür ederim. Bir tanem benim. Sağ olasın.
Oo,
Uzun zaman sonra geri döndüğün için teşekkür ederim.
Çiğdem eyvallah Çiğdem.
Sağ ol. Senin için sakal bırakacağım artık Çiğdem. Tamam. Söz.
<laughs>
Barıştık. Ahmet ile Ayşe.
Kim sarhoş muamelesi yaptı? Alge anlamadım. Tripodum düşüyor.
Öyle olsun Çiğdemciğim. KO ömrü az mı çok mu Ahmet'in? Ahmet'in çok arkadaş.
Evet. Ne kanka?
Kısmetse olur ömrü az mı çok mu Ahmet'in dediler. Dedim. Göreceksiniz. Az mı çok mu? Ben çok yani.
Az kaldı zaten.
Ahmet gider, izi kalır.
Eyvallah kardeşim benim. Bir tanesi.
Öyle miyim gerçekten?
Ben de öyle artık günde yarım saat bir saat TikTok yayını açmak istiyorum ya.
Niye kankam hayrola?
Canım sıkılıyor evdeyken. O yüzden.
Vallahi benim de canım sıkılıyor. Şimdi bak cuma günü dışarı çıkmadım. Zaman geçmiyor. Ne yapacağım?
Yani kanka bir de ben dışarı çıkınca çok çok takılıyorum ya, o yüzden çıkmamaya çalışıyorum yani.
Çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Ama ne oldu? Duvarlar üstüne üstüne gelmiyor mu evde durunca?
Geliyor.
O çok kötü işte.
Ama bir şekilde işte kendini tutuyorsun yani. Manita yapmadım arkadaşlar.
Arkadaşlar ikimizin de sevgilisi yokmuş.
İzel Orhan teşekkürler.